Değerli arkadaşlarım, Allah'ın selamı üzerinizden olsun. Etimi haşladım, hazırladım. Şu an bir tane soğan, bir diş sarımsak, bir küçük kırmızı biber. Bunları içine attım. Bir kaşık tuz, kaşık salça, karabiber, kaşık da un. Küçük kase yoğurt, şey nohut. Değerli arkadaşlarım, nohut yapıyorum. Sulu nohut yapıyorum. Buzluktan çıkarttım çünkü ben haşlıyorum, dolaba koyuyorum. Değerli arkadaşlarım.
Şimdi de biraz da pul biber koyacağım. Çok az. Hı. Hı. Bir soğan, iki diş sarımsak, kaşık kırmızı biber, biber salçası, bir kaşık da normal salça, karışık salça aslında. Hı. Kuşbaşı etimi önce haşladım. Bayağı yarım saat rahat var. Şeye koydum. Ocağa attım. Değerli arkadaşlarım. Şu an yavaş yavaş kısık ateşe bırakacağım. Son halini size göstereceğim. Etleri değerli arkadaşlarım, kuşbaşı etlerimi önce haşladım. Yarım saattir ocakta. Suyu sanki az geldi. Biraz daha koyayım. Yeter. Yeter. Kısık ateşe koyacağım. Hı. Kendi haline pişecek. Allah'a emanet olun. İzlemeye devam edin. Nohutlarımın son halini sonra yarım saat sonra size göstereceğim. Allah'a emanet olun. İzlemeye devam edin değerli arkadaşlarım.